Evet arkadaşlar, e, aracımızın antifrizini sağladık. E, şu an antifrizi sağladık. Tabi duraklata duraklata çekeceğim, hafızam yetmiyor. E, birazdan şeyi neydi o petek temizliğini yapacağız inşallah Allah'ın izniyle. Tabi anahtarlarımı bir bulayım. Arabayı kilitlemiştim eve girince. Evet arkadaşlar, e, torpidomuzu sökeceğiz. Yalnız ben videomu duraklatacağım. Bu torpidoyu sökeceğim. E, size e, yerlerini videoda göstereceğim. Çünkü başka türlü e, şey olmuyor. Hafızam yeterli gelmiyor. Çünkü inanır mısınız, bir hafıza kartı bozdum. Bilginiz olsun. Yani e, daha da bozamayacağım arkadaşlar. Bunu e, size yavaş yavaş petek temizliğini göstereceğim inşallah. Şimdi durduruyorum. Arkadaşlar şimdi bakın, torpidonun altında birinci civatamız. Tabi görüntüyü biraz netleştirelim. Evet, birinci civatamız burada. Şimdi bu altta e, üç tane civata vardır. Bakın arkadaşlar. Bir tanesi şurada. Bakın. Ha, altta iki civata. Pardon, özür dilerim. Altta iki civata vardır. Üstte de üç vida vardır. Bakın. Bir, iki. Tabi biraz güneş yansıması oluyor ama yine de bunu sizler daha iyi bilirsiniz çoğunuz. Üç. Şimdi bunu söküyoruz torpidomuzu. Videomuzu da duraklatıyoruz haliyle. Evet arkadaşlar, şunu da söyleyeyim. Civatalarımız T yirmi Alien e, civatası e, arkadaşlar. Bir. İkincisi, kablonun soketine dikkat edin. Düzgün çıkarın. Bilginiz olsun arkadaşlar. Görüşürüz, yine duraklatıyorum. Arkadaşlar söktüğümüz torpido kapağını söktük. Hatta ve hatta motor yön klepe motorları bakın arkadaşlar. Şimdi bir tanesi burada. Bakın arkadaşlar, tabii benim kameranın mağdurluğuna uğruyorum bazen de. Kendi telefonum değil, e bu biraz L G'nin telefonu, net görüntü alamayabiliyorum. Bakın cır cır öten e, klima motorları. Hani e, bunlar işte klima yön motorları. Bir tanesi de şurada klepe motoru. Bakın biri bu, biri bu, Arkadaşlar bakın, bir de o. Bilginiz olsun. Bunlar da bozuk, kapatmıyor olabilir, açmıyor olabilir. Yani bunlar da bozuksa sıcak hava üflemiyor olabilir, camlarınıza gelmiyor olabilir. Bilgi vermek amacıyla söylüyorum. Neyse şimdi durduruyorum. Ee, durdurmadan önce hatta bak birin bir tanesi yan kapağın şurada cıvatı var. Şimdi bir tane de şurada var. Bunu söküyoruz. Durduracağım. Tabii tek başıma çekim yaptığım için kusura bakmayın. Ve bu kapağı açtıktan sonra arkadaşlar bakın şurada bir tane daha vida var. Ben size şöyle göstereyim. Bakın o vidayı da söküyoruz. Kapağı açıyoruz arasına. Yine durduruyorum. Arkadaşlar görmüş olduğunuz ee, şöyle göstereyim. Pedal yanını pedal yanını söküyoruz yani bu şekilde iki tane cıvatası var. Burayı şeyi kapatıyor. Konsolun olduğu yer. Ee, şimdi birazdan o şeye ulaşacağız arkadaşlar. Yan taraftaki e, peteğe ulaşacağız arkadaşlar. Kademe kademe göstereceğim. Arkadaşlar şimdi bakın şuraya gelen havalandırma borusu var şu. Bakın şu boru. Şu boru. Bu boruyu sökeceğiz. Bu boruyu da alttan. Bakın ben telefon, ikinci telefonumu şununla tutuyorum. Altta bunun bir tane vidası var. Bakın şurada. Motorun orada. Ya bizim biraz telefon azizliğine uğruyorum. Eski bir telefonla çekim yapıyorum. Benim telefonum hafızası doldu. Bu bir. Bir de şu. Bakın. Şurada siyah kapak var bak. Biraz daha geri çekeyim. Görebildiniz mi arkadaşlar? Siyah kapak çıkacak birazdan. Elime gelecek. Bak biri burada vidası var. Biri yukarıda siyah yıldız. Biri de e, T yirmi alyenli. Onu da alacağız. Bir tane de şu kenarda var bak. Onu da alacağız arkadaşlar. Şimdi durduruyorum. Evet arkadaşlar, demiş olduğum, söylemiş olduğum boruyu söktük. Şimdi öbür siyah kapağa geliyoruz. Kademe kademe gidiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar siyah kapağımızı da söktük. Evet arkadaşlar, kalorifer peteğimizi taktık, temizledik. Şimdi polen filtresini de temizliyoruz. Tamam mı? Yani polen demişim, pardon, özür dilerim. Klima e, peteğine, klimanın e, e, şeyin kalorifer kutusunun içindeki peteği, e, önde radyatör değil, klimanın kalorifer kutusunun içindeki peteğini de temizliyoruz. E, inşallah kokumuz da gider Allah'ın izniyle. E, arabamız da sıcacık olacaktır inşallah. Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz. Artık buraları toplaması nasıl söktüyseniz öyle toplarsınız. E, bilginiz olsun. Tabi ben biraz büyüttüm işi, mahsus kendim bildiğim için e, haliyle biraz geç kaldım ama olsun, hallederim ben. Her şeyin üstesinden gelirim. Kendim kaportacı olduğum için sıkıntı yok kardeşler. Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz.
Arkadaşlar tabii ben ee, biraz sesler geliyordu. Onları halletmek için komple söktüm açtım ben ön tarafı şeyi buraya. Ee, ha şunu söyleyeyim. Bakın klima e, şeyi burada. E, torpidonun altında klima motoru. Tamam mı? E, klima klepe motorları bir, iki, üç. Bir tane de şurada var. Bir saniye arkadaşlar. Sol tarafta bakın. İşte şu klima dört tane yön motoru vardır şeyde klimada. Ha, bu bilginiz olsun. Benim açtığım zaman şundan cır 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 ses geliyor. İşte ses gelenlerden birisi bu. Birazdan onu da e, kendi çapımda tamir edeceğim. Yapacağım, çatacağım. Onun videosunu çekemem, kusura bakmayın. E, klimanın peteğine ulaşmak istiyorsanız e, polen, yani bu temizlemiş olduğum benim su e, radyatörüyle bir de polen radyatörü var. Şey, klima radyatörüne. O da burada şu kapağın altında e, arkadaşlar. Bakın şu kapak cıvataları var burada. Bu cıvataları söküyorsunuz. Ondan sonra ilk önce şu motoru alıyorsunuz. Sonra üst e, klepenin olduğu yeri alıyorsunuz. Ondan sonra burası size çıkıp geliyor. E, ve ondan sonra onu güzelce temizleyin. Geri takın. Koku moku kalmaz. Bilginiz olsun arkadaşlar. E, bakın. Şimdi bir tanesi şurada cıvata var. Bir tane burada cıvata var. Ondan sonra bir tane şurada var. Altlarda var birkaç tane şu kenarlarda. Tamam mı? Bunları takip edin. Önce motoru çıkartacaksınız. Sonra üst e, klepenin olduğu yere, sonra oraya ulaşacaksınız. Ben aynısını yapacağım inşallah. E, Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz. Klima motorunu arkadaşlar bakın. Bir tane burada cıvatası, bir tane burada cıvatası. Bir tane burada bak. Tekrar gösteriyorum. bir, iki, üç, dört, tamam mı? beş, tamam mı? Alttan bunlar altı. Yani şöyle göstereyim. Arkadaşlar bak burada da var. Tamam, burada var, burada var, orada var. Burada var. Ondan sonra burada var. Sonra burada var. Bakın bir, iki, alttan gösteriyorum tabi. üç, sonra dört, beş, sonra altı, yedi. Şurada bir tane tırnak tutuyor. Tamam mı? sekiz. Klima motorunu bu şekilde çıkartıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra e, klima peteğine e, bakın buradan ulaşıyorum. Işığı açayım. Bakın arkadaşlar. Şimdi bak cıvataları burada. Şurada kapak var, görüyor musunuz? Bak şu kapak. Şu kapak. Bu kapağa e, ulaşıyorsun arkadaşım. Ondan sonra klima peteği, klimanın radyatörüne ulaşıyorsunuz. Yani klima peteğine içeriden. Orayı da temizlediniz mi koku gidiyor. Ve cırt cırt yapan da şu motorlar. Bilginiz olsun arkadaşlar. Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz. Kapatıyorum.
Evet arkadaşlar. Şimdi şurada bakın. Bir tane de şurada cıvata var. Bir tanesi şurada cıvata var. Ondan sonra camana bir tane bakın şurada cıvata var. Onu da sökeceğim şimdi. Şu altta bir cıvata var. Bir de şu altta cıvata var. İkisi kalmış. Onları da sökeceğim. Kapağı alacağım arkadaşlar. Ee, klima e, radyatörüne, klima e, peteğine, klima peteğine buradan ulaşıyoruz arkadaşlar. Buradaki kutuyu kapağı sökeceğiz. Şimdi durduruyorum. Yine devam edeceğim. Evet arkadaşlar, parçamızı da söktük. Bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane ee, şeyimiz var. Bakın. Evet arkadaşlar. İşte burada. Ee, klimamızın e, peteği burada. Şimdi bu peteği fıs fısla temizleyeceğiz arkadaşlar. Ve kokumuz gidecek. Allah yar ve yardımcınız olsun. Siz de böyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Kendi araçlarınızın kendi bakımını kendiniz yapın. Görüşürüz. Arkadaşlar. Şimdi şuradan önce bir pıs pısımızı ayarlayalım. Yok şöyle değil. Sivri. Heh. Evet arkadaşlar. Kiri kabartmak için birebir. Koku gelen klima panelinin bakın ben bu şekilde temizleyeceğim birazdan. Kiri inecek aşağıya arkadaşlar. Evet. Haliyle hem kamera hem şey e, şey yapamıyorum. Bakın şimdi. Nerede o? Bir saniye. Tabi bu arada klima motorlarımız vardı şurada iki tane ses yapan. Onları da söktük. Bir tane de şu üstte de vardı. Ona ulaşamıyorum. Şu arada çok dar bir yerde. Aslında onu da sökebilseydim. Sökemedim. Bir ihtimal sonra sökmeye düşünüyorum. Ee, şimdi temiz üslubumuz. Bakın. Birazdan kaba kir gelecek. Komple su basıyorum o aralara.
Çamur resmen. Bu genel temizleme ürünü. Ama arkadaşlar kiri kabarsın insin diye. Bu bir, e, bir şeyi sıkacağım. yedi yüz elli milim oraya sıkacağım. Kiri kabarsın diye. Evet arkadaşlar. Birazdan da peteğimizi falan takacağız. Daha petek takma işlemi bitmedi. Takıp toplanacak bu, bu komple buralara bakın. Komple temizlenecek. Pislik yığını olmuş. Tabi bizim arabanın. Öndeki sahibi hiç bakmamış. Biz de tabi sökmedik. Fırsat olmadı. Şimdi tabi haliyle temizleyeceğiz bunları inşallah. Temizledikten sonra da pırıl pırıl olacak Allah'ın izniyle arkadaşlar. Şimdi hatta bir tane arkadan şey getireyim. Bu üstü bile pek belli olmuyor. Tozu şeyi çekiyor. Bu değil de seni alalım. Evet arkadaşlar. Çıkıyor pisliklerimiz. Bakın. Çıkıyor yani. Kir. Haliyle. Bunları haliyle yapacağız işte. Neyse ezan okunacak. Kapatayım da. Ondan sonra bir mesaj gelmiş arkadaşlar. Neyse size dönüş yapacağım. Allah'a emanetsiniz. Durduruyorum. Ee, videomun telefon hafızasına kaydediyorum. Dediğim gibi dolu. Bakın çıkan pislik. Şu an tabi bunu evde de temizleyeceğim. Bakın. Çamur akıyor. Şimdi bunu temizleyeceğiz evde. Evet arkadaşlar. Bakın peteğimizden akan çamuru görüyorsunuz. Şimdi e, bunu, bunu haliyle temizleyeceğim ben. Yalnız e, tabi videomu duraklata duraklata temizleyeceğim. Bu şekilde pisliğe bak. Bak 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 bak. Gelen pisliğe bakın arkadaşlar. Bak. Şimdi içini e, bu şekilde sıcak suyla çalkalayacağız. Allah Allah Allah. Görüyor musunuz arkadaşlar? Hiç e, ilaca milaca gerek yok. Allah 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 Allah. Bakın.
Evet. Bak. Of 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 of. Isıtmıyor. Isıtmayan peteğe bakın şimdi. Allah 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 Allah. Ben hiç ilaç kullanmadım. Bakın. İlaç bunu temizlemez. Ancak temizleme şekli budur arkadaşlar. Hatta flaşımı da açayım. Bakın arkadaşlar. Allah Allah Allah. Kendi aracımızın ısıtmıyor. Şimdi hamam olur bu. Of. İsteyene de söker de temizleriz yani. Söker de temizleriz arkadaşlar. Kütahya ve çevresi gelsin. Yaparız. Temizleriz arkadaşım. Sorun değil. Bakın. Allah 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 Allah. Bak bu böyle temizlenir. Makine bunu temizleyemez arkadaşlar. Bunu sökeceksiniz. Bu şekilde. Ben bilhassa bir de sıcak su veriyorum. Şöyle şeyi kabarsın diye. Buyurun. Bakın çıkan pisliğe bak. Allah Allah. Buyurun arkadaşlar. Bakın. Peteğimi suyla dolduruyorum. Allah Allah. Elime sıcaklıkla. Of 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 of. Evet arkadaşlar. Bakın. Anam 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 anam. Allah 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 Allah. Bak. Bu pislik gidesiye kadar bu şekilde devam arkadaşlar. Kolum yoruldu yani kameraya çekmekten telefonun hafızasına. Bakın arkadaşlar. Bak. Evet, çıkan pisliğe bakın. Allah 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 Allah. Tabi durduracağım, hafızam yetmiyor artık arkadaşlar. Çıkan hala pislik devam ediyor. Yani bu şekilde temizlerseniz yok makineyle yemiş bilmem ne. Makine bunu böyle çıkartmaz. Neden çıkartmaz arkadaşlar? Bu böyle durduğu için dibe oturuyor. Oturan pisliği makine temizleyemez. Tamam mı güzel kardeşim? Bunu böyle temizleyin. Videolarımı da atacağım. Bekleyeceğim, videoyu da atacağım. Tamam mı arkadaşlar? Bakın pisliğe bakın. Bak hala daha pisliğim geliyor. Hiçbir şey kullanmıyorum. Bir ilaç kullanmıyorum. Buyurun bak. Çıkan pisliğe bakın. Bak. Allah'a emanetsiniz arkadaşlar. Görüşürüz inşallah. Hadi bakalım arkadaşlar. Peteklerinizi bu şekilde isteyenler de temizlerim yani. Şimdi bakın.
Peteğin içi temizlenme. Bakın arkadaşlar, içi demek ki kirlilikten daha bir tertemiz oldu. Vallahi arabanın içine hamam edeceğiz inşallah. Allah'a emanetsiniz. Kapatıyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar bak yarım saattir temizliyorum. Bakın çıkan pisliğe bakın. Hala daha bak yarım saattir temizliyorum. Yarım saat, bir saattir temizliyorum. Bakın şu çıkan pisliğe bakın arkadaşlar. Evet. Bak arkadaşım bak. Pislik geliyor. Baya bir temizlendi de. Yarım saattir bir saattir petekler var ya. Bakın arkadaşlar. Peteğim benim şu kadar ısıtıyormuş. Şu kadar. Burası değil. Şimdi sıcak suyu koyduğum zaman ellerimi değiremiyorum buraya. Ee, işte değil yani peteğinizin soğuk üflemesi sol tarafa, burası sağ tarafa gelir. Bakın sol tarafa, burası sola gelir. Şura alta, şura yukarı. Şey pardon, burası alta şöyle geldiği için burası alta geliyor, burası yukarı geliyor. Bakın benim peteğimin her tarafına da şu an sıcaklık elimi yakıyor. Hissediyorum. Yani bunu bak çalkalıyorum epeydir. Bak gördün mü arkadaşım, çıkan pislikler, dökülen pislikler. Daha hala daha bak bir saattir çalkalıyorum. Artık bayağı bir kalmadı desem yeri var. Bak geliyor arkadaşım, pisliklerin nasıl geldiğini görüyor musun? Arkadaşlar isteyene de temizlerim. Bak. Bak dökülüyor bakın. Bakın. Temizleyin yani. Aracınıza siz bakacaksınız. Başkası değil. Usta bilmez. Yani usta bilir. Bir yere kadar bilir. Ondan sonra sen bilirsin. Aracının, evinin halini, cüzdanının durumunu nasıl sen biliyorsan arabayı da sen bileceksin kardeşim. Kullanan arkadaşlar. Bakın. Dökülen pislikler yerde. Bir de odaklaşıyorsa bazen odaklaşmıyor. Sallıyorum ya. Telefon da sallanıyor. Bayağı bir temizlendi. Bak geliyor, görüyor musunuz? Şu an her tarafına sıcaklık gelmeye başladı peteklerde, kanallarda. Bak sarı sarı sular geliyor, görüyor musun? Bak hala daha pislik geliyor arkadaşlar, bakın. Kolum yoruldu yani. Telefonu kapatacağım. Ee, görüşürüz, Allah'a emanetsiniz.
Evet arkadaşlar. Ve peteğimizde pislik kalmadı. Bakın. Pislik kalmadı artık. Ve şu an ısıcak su. Şu an bana e, doldurduğum ısıcak su kombiden kombi çalışıyor. Peteğimin şu an buraları ateş gibi yanıyor. Elimi yakıyor. Eskiden şu, ilk çıkardığımda şöyle sıcaktı. Buralar buz gibiydi. Şimdi peteği açtım. Bakın sıcak su. Sıcak su. Elimi dokunduramıyorum. Buharı farkındasınız. Şu an sıcak suyu basıyorum arkadaşlar. Evet, petek ısınmaya başladı. Yani peteği e, eskiden şöyle ısıtıyordu. Şimdi komple ısıtıyor. Bu tarafı komple ısınıyor. Yani bilginiz olsun arkadaşlar, temizleyin. Bak tertemiz oldu. Şimdi petekte bakın çalkalıyorum. Kalmadı pislik. Bakın. Evet, görüyor musunuz? Pislik yok. Evet arkadaşlar. Bakın. Pisliğim kalmadı. Çok nadir geliyor. O da normal galiba artık. Yani ilaçlı yapıyorlardı. İlaç, ilaç hiçbir çare değil kardeşim. İlaç petekleri e, deliyor zamanla. Hiç ilaca gerek yok. Ben ne çamaşır suyu, ne kireç çözücü, ne e, bilmem ne hiçbir şey atmadım. Direkt safi sıcak suyla temizledim. Videolarda da görmüşsünüzdür. E, tertemiz oldu. Şimdi inşallah takacağım. Ve peteğimiz tertemiz olacak arkadaşlar. Ve sıcacık olacak arabamızın içi. Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz. Beni tercih ederseniz de her zaman beklerim Kütahya'ya. Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, aracımı bitirdim. Topladım içlerini falan komple. Şu an arabanın içi e, tabi sıkıştırdığım şey yaptım. E, şu an e, biraz turladım. E, <laughs> kaçak kuçak e, yasakta dahi arabayı yapıyoruz. E, kaçak kuçak topladım. Şu an e, aracımız doksan yani dereceye geliyor. İç, şu an içerisi hamam gibi ısındı. Sıcaklık geliyor. Yani beşinci kademe, yedinci kademede daha şey. Araba durduğu yerde fazla ısıtmaz arkadaşlar. Hareket halindeyken ısıtır. Ee, şu an tabi dışarısı eksi e, dereceye gelmek üzere. Şu an sıfır beş derecede Kütahya. Ee, Evet arkadaşlar, içerisi hamam gibi, ayaklarım ısındı. Ee, eksi beş derecede şu an, ee, şey sıfır beş derecede, bir dereceden az eksiye gelenler Kütahya. Ee, şu an doksanla, e, hararetimiz doksana geldiği halde araba sıcacık. Tabi hissedilmiyor bu, bu haliyle şey diyemedim. E, videodan hissedilmiyor ama ben bunu bu şekilde hallettim arkadaşlar. Şu an sıcak. E, tabi bu suratta daha şey olur. Ayaklarımın altı falan ısındı yani. Şu an sıcaklık gelmiyordu. Buralar falan gelmeye başladı. Aracımızı tabi topladık, bitirdik. Dağıtmıştık aracı komple. Topladık, bitirdik arkadaşlar. E, aracımız şu an saati tabi ayarlayacağım. Saate bakmayın, saat yanlış. Bu, buraları falan söktüğüm için saat ayarı kaçtı. Onu falan ayarlayacağız inşallah. Şu an şimdilik aracımızda bir sıkıntı yok. Ta, ısrarla tavsiye ederim peteğini temizleyin diye. Kütahya'daki arkadaşlar gelen olursa da temizleyiverim. Bilgisi olsun. Hayırlı akşamlar. Benden şimdilik bu kadar. Görüşürüz. Şu an hamam gibi olduğu için sıcaklığı tabii.